Yetişebiliyor, anladın mı? Qiyana Talon yapamıyor bunu. O yüzden yani jungle clear falan daha kötü early'de. Ama zaten düşük elo olduğu için early'yi kötü geçirmiyorum. Genelde invade falan yemezsem. Item aldıkça da iyi yani. Assassin build kasıyorum. Ulti ile atladığım kişi ölüyor. Karşı squishy ise mesela 5 tane squishy var diyelim. 10 ulti, kes, 10 ulti, kes, 10 ulti, kes yapabiliyorum. Qiyana Talon'da bunu yapamıyorsun. Combo döndüreceksin de, vuracaksın da falan yani. Zor iş. Mesela şu karşı takımı bu neyi mesela? Hangi LoL mesela şu an? Ne yapacağız bu maç? Manzar.
Dodge sonrası uyku.
Bak burası Kindred. Bak sıfır şaka Kindred.
Al kanka, iyiyse ben bilmiyorum Kindred Mindred.
Ben bunu söyleyeyim. Vi'ye karşı iyi. Aa, şeyimiz var mı?
İyiyse oyna. AP var.
Bozuyor mu? Onu bozmuyor mu? Bozuyor mu?
Hemen ChatGPT'ye soralım.
Bak Naafiri'den başka çar oynuyorsun.
Hayır diyor. Bozmazmış.
Bozmuyor mu sindirmeyi? Okey, Kindred Gameplay. Hemen başlayalım. 2 level koşuyorum. Çözmüş ya reis. Gelebilecek mi? Koşsam.
Yani bilmiyorum. Em yok.
Bota geliyorum ya.
Bariyeri yok Jinx'in.
Flash. Wardları varmış oğlum.
Var. Ne olduğunu bilmiyorum.
Adam red'inde. Var mı? Ha, yok. Aldı ya.
Bitirmiş.
Oo.
Malzar da geldi.
Aslında fightlanabilir. Ne yapıyor oğlum bu?
Karşı bot gelecek. Çıkak bence ya, botu geliyor. Midimiz de yok. Tavımız da öldü.
O scuttle'a gelecek ama. %100. Aynen.
Yürüyorum.
Ne yaptım lan? Flash'ı yok. Bu niye flash atıyor oğlum?
Bilmiyorum ya.
Ölmüyor.
Herkes deli, herkes.
Arkamdan kovalıyor biri.
Jinx mi o?
Ha.
Flash'ın flash'ı var mı acaba? Var mı muhtemelen. Jinx'e dönsek.
Dönün abi.
Okey. Şimdi bu Smolder taşımazsa ben bunu söverim işte. Vay, seni niye flash'lı adam? Damage hiçbir şekilde yetmiyor ki.
Bilmiyorum ki.
Hydra almış olsa bile damage yetmiyor.
Var mı lan kuşlara?
Gelirim kuşlara.
Smite'ım yok. Büyüyü almam lazım. Sen alsan bile bana sayılıyor.
Tapta ya aldım zaten.
Ama Thresh gelecek.
Hiçbir şey yapamaz.
Hala flash'ı yok onun.
Smolder ölmesin bak göre göre.
Ölecek. Ah, ölmedi. Bu arada manzara bakabiliriz. Aa, tapta şey çıktı. Tapta mark çıktı vallahi hiç bakamam. Var mı? Çok iyi. Malzahar ultiyi de harcadı. Şaka gibi.
Beni niye pink diyor acaba? Bu çocuğu 10 kere söyledik.
Malzahar ultiyi harcadı. Ha, buna yardım.
Göre göre gittin öldün ya.
Okey, gelmedi daha. Benim top gelseydi sıkıntı.
Drake alıyor çocuk. Ben gidiyorum.
Bir gidelim.
Sen gel, sen gel, sen.
Malzahar'ın ultisi yok bu arada. Altıyım. Görüyorum.
Thresh lantern bakıyor da.
Malzahar gelirse ultisi yok. Tam adam çıksın biz fightlayalım. Drake'i fightlayalım.
Üstünü bozdum öldü ya.
Çalarım zaten.
Smolder'ın s**inde olur muyum bugün acaba?
Aa, ultim var. Neyse zaten base atacağım. Evet, okey. Baba Pro açıcı. Grabları da alırsak. Ölme lanlar. Oğlum <laughs> adamın yürüyüşe bak ya. Base'teyim lan. 9-8'de base'teyim oğlum. Hayatımda görmedim bunu. Lan. Kanka burası kötü ya. İyi lan.
Kestim onu.
Niye attın? What the fuck? Ama bizim Gnar nerede acaba ya? LoL'de. Okey, Malzahar'da ulti yok. Narya oynarsa toplar. Ultisi var Gnar'ın. Ama megası yok. Güzel. Oğlum çok kötü lan karşı top.
Megası yok ya. Ha? Valla o çocuk ultiyi bana atmasa zaten free'ydi. Ama ben gene stack'imi aldım. Okey bence.
Şimdi bir canı kaldı ama gerçek bir.
Bye bot.
Vay gelmiş.
Yürüyorum bota ama biraz uzağım ona göre. Ay canlara bak lan.
Diyorum ya.
Var mı lan flash bir şey? Ne var? Onda markım var kanka. Kesmemiz lazım. Bariyeri yok.
Ben keserim muhtemelen de. Okey, o da olur.
Aklasan da olur evet. Bottayım. Drake'e gideyim ya da mid'e gideyim. Oğlum 9 stack'im lan. Adamların hepsi arkamızdan gelmiş. 9 stack olmak big bir şey yani. Dakika 15'te 9 stack ne demek? Ultisi var mı Azar'ın?
Var.
Bak.
Ultiye gitsene.
Salak çocuk ya. Niye kovalıyor ki beni? Shutdown bile vermiyorum. O kızlar. At işte. İpi mi atacak?
Bizim çocuk öldü hop. İki ulti yedi ama.
Gelişine bakabiliriz.
Bay artı manzara ulti yok.
Fightlasana ya. Manzara ulti yok dedin değil mi? Eyvah.
Yok yok. Vex geldi.
Ben herhalde öleceğim ya. 13 canım var lan.
Niye ölüyor?
Manzara.
<laughs> Girin oğlum gate'e. Sizi bekliyorum.
Okey. Ölmedik. Şansa biraz. Okey. Bu maçta bitenzi. Al. Naafiri'den başka çar oynadık.